Şu bilgisayarda bir gün keyifli bir oyun oynayamadım. Ne zaman bilgisayarı açsam başıma geliyor. Oyunlarda silmiş galiba. Bu ne? Mailler, alışveriş sitesi. Oha, banka hesabı. Babamın banka hesabındaki paraya bakın. 1 milyar 751 milyon mu? Biz bu kadar zenginsek benim neden bir tane bile bilgisayarım yok ve otel odasında kalıyoruz? Oğlum ne yapıyorsun? Baba. Evet baba, oyun bakıyordum. Oğlum benim banka hesabım oğlum. Baba virüs taraması diyor. Oğlum virüs bulaştırdın oğlum. Virüs bulaştırdım. Bir şey yapmadım, mesajlar. Aa baba, bilgisayarımıza hacker abi geldi. Oğlum aferin sana. Aa hacker abi. Hacker abi bize hackleme lütfen. Babamın paralarını çalma lütfen. Oğlum ne yaptığını gördün mü? Baba kapa kapa. Ne yapacağız baba? Buradan çıkalım baba. Bilgisayarın fişini çek baba. Bilgisayarın fişini çek. Oğlum var ya oğlum, sen çok yaramazsın. Ne yaptım ya? Coca-Cola makinesinden bir tane kola alalım. Oh. Oğlum kola yasak oğlum, sağlığa zararlı. Anladın mı oğlum? Tamam baba, kola da yasak. Bilgisayar yasak, kola yasak, her şey yasak, tamam. Gidiyor muyuz? Sonunda bu otel odasından kurtuluyoruz demek ha. Şu parayla yeni bir ev mi aldın? Oğlum seni yeni eve götürüyorum oğlum. Tamam baba, çok heyecanlandım ya. Nerede? Baba? Oğlum bak burası. Şaka mı? Oğlum o para gerçek değil oğlum, biz zengin değiliz. Baba banka hesabında 1 milyar 751 milyon para var baba, biz bu evde mi kalacağız? Kader böyle bir şey. Ne oldu o paraya peki? Oğlum az önce hacker bütün parayı çekmiş oğlum, para kalmamış senin yüzünden. Buzdolabından bir şey yemek istiyorum baba. Oğlum o buzdolabın kapağı yok oğlum. Açılmıyor ha. Buzdolabı da açılmayan bir ev. Ne yapacağız baba? Şunlara gideyim de bir görev vereyim. Hey! Baba panda, baba panda. Nasıl bir horlaman var senin ya? Nasıl bir uyuma şeklidir bu ya? Uyan diyorum, uyan. Ben uzaylı, uzaylı. Alo. Sen de kimsin uzaylı? Aman Allah'ım, bu da nedir? Sana bir görev vereceğim. Ben paranı alan hacker'ım. Paranı almak istiyor musun? Evet istiyorum. O zaman sizi bir uzay aracıyla uzaya göndereceğim. Görev yapacaksın. Aferin, anladıysan kafa salla. Anladın mı? Aferin. Hadi çocuğunu da al, göreve çık. Aa baba, ne oldu az önce? Oğlum çok kötü şeyler oldu oğlum. Ne oldu baba? Ne oldu baba? Gene mi paramızı çaldılar? Oğlum hacker geldi oğlum. Ne? Kapıya bir tane araba bırakmış. Baba biz uzaya falan gidemeyiz. Nasıl gideceğiz uzaya? Allah aşkına baba. Kapıya Mars aracı falan bırakmış bu adam.
Bunu da mı uzay roketine ekleyip Mars'ta süreceğiz herhalde. Oğlum bilmiyorum oğlum, gidelim oğlum. Neyse. Gidelim bakalım baba. O zaman biz şimdi nereye gidiyoruz? Oğlum adam bize roketin adresini verdi. Oradan bineceğiz, uzaya gideceğiz, bir görev yapacağız. Karşılığında paramızı geri verecekmiş. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Oğlum tamam oğlum, bir şey olmaz. Önce ne yapacakmışız? Oğlum önce basketbolda basket oynayacakmışız. Ne alaka ya? Önce potaya basket atacağız demek ki. Anladım babacım. Babacım gitmeden marketten alışveriş yapsaydık. Baba uzay aracında ne yiyeceğiz baba? Dondurmacıdan dondurma alayım bari. Uzay aracında yiyecek cipsi falan bir şeyler almayacak mıyız? Oğlum sen oğlum şaka mısın oğlum sen? Baba uzay boş mu gidelim? Uzaylılara bir şeyler götürmeyelim mi? Bu dondurmaya bayılıyorum. Belki bir daha dünyaya dönemeyebilirim. Nerede baba? Okula geldik baba. Basketbol sahası okulun olduğu yerde. Oğlum sen her şeyi çok biliyorsun oğlum. Evet biliyorum baba. Çünkü bak burası. Tamam ne yapacağız? Potaya bir tane basket atacağız he? Oğlum basket atmamız lazımmış oğlum. O zaman uzaya giderken yeteneklerimizi görmek istiyor uzaylı. Yani diyor ki bunlar diyor yetenekli mi yeteneksiz mi ona göre herhalde. Bak şimdi gör. Atamadım baba. Oğlum nasıl atacağız? Baba biz daha potaya basket atamıyoruz. Uzaylıların yanına gideceğiz. Dur baba dur bir dakika. Allah'ım boyum yetişmiyor zaten benim. Bari sen at. Öyle duruyorsun. Oğlum ben topu almayı beceremedim daha. Bizim daha çok işimiz var. Biz de uzay aracına binip uzaya gideceğiz he. Top nereye gitti? Hadi. Hadi. Olmuyor. Uzaylı potaya hile yapmış bir şey, büyü yapmış bir şey yapmış. Aa girdi baba, basket diyor mu? Skor dedi. Yürü baba gidiyoruz. Oğlum hadi. Baba biz bir kere daha düşünelim bu görevi. Çok büyük bir roket bu baba. Biz bunu ateşleyip uzaya çıkamayız. Gir kapıyı kilitleyelim. Oğlum da tırsmaya başladım oğlum. Ben uzay aracı sürmeyi bilmiyorum baba. Oğlum yaparız ya. Ne var oğlum? 3 tane tuşa basacağız. 3 tane tuşa basıp bunu ateşlersek sonra nasıl geri döneceğiz? Oğlum onu düşünmedim oğlum. İşte onu düşünmek lazım. Roketin alt tarafı he? Baba bu roketi adamlar buraya nasıl koymuşlar? Tamam üst kattan giriş yapacağız baba. Baba sen de bilmiyorsun ben de bilmiyorum. Bizim ikimizin böyle bir şey başarması çok zor. Oğlum kapı nerede oğlum, burası değil mi? Eh gel bulduk baba, kapıyı bulduk. Daha yarım saattir kapısını arıyoruz uzay aracının. Aha içine bak. Oksijen %100'dü. Vay, benzin %100'dü. Ekranlar var. 5-6 tane tuş var ya. Hiç bir şey yokmuş ya. Alert diyor. Alerte bas. Alerte bas. Bastık. Alerte ne yaptık baba? Oğlum ne yaptın? Bir şeye bastım.
Kutu engin istiyor baba. Hı? Motorları aktif ettim herhalde. Aha baba bu ne? Baba aşağıya gel baba. Oğlum ne yaptın bana? Ben tuşa bastım sen bir şey oldu baba. Ne oluyor burada? Evrim falan mı geçiriyoruz? Oğlum bizim kaskımız falan yok ki oğlum. Galiba buradan kas falan. Cryo Sleep Medical. Oğlum bana bir şeyler oluyor. Baba ne ot girdin onun içine baba? Oğlum ben gidiyorum oğlum. Baba. Baba uzaylı oldu. Baba. Oğlum nasılsın oğlum? Babamızı kaybettik. Ben de uzaylı olacağım o zaman. Uzaylı aile. Uzaya gidiyoruz ve uzaylıyız baba. Bu bize avantaj sağlar. Oğlum bizi yabancılamazlar değil mi oğlum? Aynen. Vay muz var he. Baba buraya bir şeyler koymuş adam. Muz inşallah zehirli değildir. Buzdolabı nasıl açacağız? Baba buzdolabı doldurmuş. Marketten alışveriş yapmamıza gerek yokmuş. Süt var, her şey var. Hazır mıyız gitmek için baba? Burası çıkış. Son kez dünyaya bak baba. Oğlum son kez dünyanın havasını soluyalım oğlum. Gir baba, gidiyoruz. Oksijen tanklar ve benzinler fullensin. Ateşleme sistemleri aktif mi? Oğlum aktif. Burası neresi? Vay canına, bu da neyin nesi böyle? Baba duş yerimiz bile var. Dünyada son kez duş alıyorum. Oğlum neredesin? Dünyada son duşumu aldım baba. Artık uzaya gitmek için hazırım. Uzaya gitmeden bir tuvaletimi yapayım. Sonra da sıkışmayayım. Devam. Devam. Hazır mıyız? Baba geri sayım ateşlendi. Oğlum koltuğa otur oğlum. Baba çok heyecanlandım ben. Elim ayağım birbirine dolanmaya başladı. Allah. 10 saniye kaldı. Oğlum hazır mısın? Baba dünyaya elveda. Baba dünyaya elveda baba. Baba gidiyoruz baba. Baba. Gittik mi? Neredeyiz biz? Baba. Oğlum ne yapacağız? Yukarıda bir şeyde. Burada bir yer var, gel gel. Aman Allah'ım, bu da neyin nesi böyle? Merdiven koyup yukarıdan bakayım. Oğlum bu ne oğlum? Baba adam uzay aracının içine bir şey koymuş. Kristal. Özel bir taş. Büyük ihtimalle gücü buradan alıyor roket. Yoksa biz bu küreyle uzaylıyla bağlantıya falan mı geçiyoruz? Burada bir yerde bizi izliyor olabilir. Kamera var mı diye baktım ama hiçbir şey yok. Baba neredeyiz biz şu anda baba? Oğlum hala bilmiyorum oğlum, neler oluyor oğlum. Ateşleme sistemleri aktifti. Sıfır oldu. Ses geldi ama roket yerinden oynamadı. Yoksa bu ışık hızında giden roket mi? Buraya girilmiyor baba. Kapıyı açıp dışarı bakalım mı? Oğlum ya uzay boşluğundaysak oğlum. He, o zaman uzay boşluğunda kaybolabiliriz. Ama yapmamız lazım. Bir sonraki bölümde size uzay macerasını göstermek için sabırsızlanıyoruz. Roketlerimiz ateşlendi ama yolculuğumuz başlayamadı. Neyse buraya kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.